Zombie Apocalypse.
Herkese selamlar. Yeni bir videomuza hoş geldiniz. Bugünkü konumuz protein tozu. Protein tozu sadece Türkiye'de milyonlarca insanın kullandığı bir üründür. İlk olarak protein tozu nedir? Bundan bahsedelim. Protein tozu vücudunuzun temel taşlarından proteinlerin saflaştırılmış şekilde hazırlanmış halidir. Normalde gereken proteini yediğiniz etten, nohut, fasulye gibi baklagillerden, süt, yoğurt ve peynir gibi süt ürünlerinden karşılıyorsunuz. Protein tozu bunlardaki amino asitleri veya direkt proteinleri içeriyor. Yani aslında yediğiniz protein içeren besinlerden farklı değiller. Ama daha yoğun ve özel amino asitleri içerebiliyorlar. Öncelikle dikkat çekmek istediğim konu protein, kas, kemik gücü ve sayısız vücut fonksiyonunun oluşturulması ve sürdürülmesi için gereklidir. Ve birçok yetişkin insan iştahı olmadığı için protein tüketemiyor. Buna bağlı olarak da vücutta çökmeler ve kas kaybı artıyor. O açıdan çok faydalı bir vitamindir. Harvard Üniversitesi'nin yaptığı bir araştırmaya değinmek istiyorum. iki bin on sekiz yılı başlarında Clean Label Proje adlı kar amacı gütmeyen bir grup protein tozlarındaki toksinler hakkında bir rapor yayınladı. Araştırmacılar yüz otuz tür toksin için yüz otuz dört ürün taradı ve birçok protein tozunun ağır metaller içerdiğini gördü. Kurşun, arsenik, kadmiyum ve civa gibi. Ayrıca bisfenol, plastik yapmak için kullanılan bir madde. Böcek ilaçları veya bağlantılı diğer kirletici maddeler içerdiğini buldu. Sağlıksız bazı to- toksinler önemli miktarlarda mevcuttu. Örneğin bir protein tozu izin verilen B P A sınırının yirmi beş katını içeriyordu. Aynı araştırmacı bu ürünlerin kansere sebep olduğunu söylemekte. Hafif etkileri ise mide, bağırsak problemleri gibi söylemektedir. Bu sefer iki bin yirmi yılında yine Harvard Üniversitesi'nden Doktor Emily Gelsomin bir makale yayınladı. Yazısında protein tozunu bilen herkes bunun bir besin takviyesi olarak kullanıldığını, yani gıda veya ilaçla aynı şekilde düzenlenmediğini anlamalıdır. Sorumluluk ürünlerinin tehlikeli olmadığından emin olmak için üreticilere düşüyor. Ancak birçok şirket ürünleri raflara çıkmadan önce güvenlik veya etkinlik testi yapmıyor. F D A olumsuz sorunları en aza indirmeye yardımcı olmak için iyi üretim uygulamaları oluştursa da bu prosedürlere uyum konusunda endişe kaynağı olmaya devam etmektedir.
iki bin on yedi yılında ürünleri test edilen üretim şirketlerinin yaklaşık dörtte biri saflık, temizlik ve içerik konusunda sınıfta kaldı. Alacağınız ürünlerde N S F bandrolü olması lazım. Yani spor için sertifikalı tanımı. Ayrıca G M P tescilli ise ürününüzde güvenli olmayan seviyelerde arsenik ve cıva olmadığını gösterir. Yine yapılan bir araştırmada Amerikalılar her biri günlük ortalama altmış beş ila doksan gram arasında protein tüketmekte. Bu günümüz şartlarında gerçekten çok iyi bir rakam. İştahı kısıtlı, yaşlı bir yetişkin değilseniz, diyetiniz kısıtlı değilse veya eğitimli profesyonel bir sporcu değilseniz, ihtiyacınız olanı elde etmek için yiyecek alımınızı artırma şansınız vardır. Gıdalardaki protein genellikle daha ucuzdur, daha az risklidir ve doğal olarak faydalı besinler içerir. Proteini eski yöntemle artırmak bir seçenek değilse, günümüz şartlarında takviye almak hem etkili hem de uygun olabilir. Ancak güvenilir kaynaklardan. Ama çoğumuz bir protein tozu kullanarak kendimizi riske atmak istemeyiz. Ayrıca Doktor Emily hamile kadınların protein ihtiyacının arttığını söylüyor. Yapılan iki araştırmada ortaya çıkan sonuç kısaca eğer protein tozu kullanacaksak güvenli markaları ve bandrollü ürünleri tercih etmemiz gerektiğini söylüyor. Ayrıca bizim tavsiyemiz sporda belli bir yıl geçirmeden hiçbir takviye ürün kullanmamanız yönünde. Doğal kaynakları öneriyoruz. İlerleyen süreçte tabii ki takviye edici gıdalara ihtiyaç duyulacak ve araştırarak kullanabilirsiniz. Bazı konularda anlaştığımızı düşünüyorum. O yüzden gelin hep birlikte bazı doğal kaynaklara bakalım.
Zombie Apocalypse.